Ne diyeceğim? Okuldan arkadaşının ailesi miydi onlar, ben anlamadım şimdi ha.
Yok ya, okuldan değil, normal arkadaşım ve ailesi işte.
Ha. O kenardan el sallayan hani şu kara çocuk mu normal arkadaşın?
Ay hala, kafanı sağa çeviremiyorsun da radarlar maşallah yani yakıyor.
<laughs> Dur ya, güldürme zaten acıyor boynum ya. Bana bak. Ya böyle kara kaş, kara göz. Ha tamam, azıcık yaşı büyük ama yakışıklı çocuk ha.
Taş gibi kıpkızıl bir sevgilisi var o yakışıklı çocuğun. O yüzden biz bu bahsi kapatalım. Gidelim bir yerlerde çay içelim hadi. Hem biraz da seni konuşalım.
Ha benim onu konuşuruz da sen de konuş. Esas şu kızıl neymiş bir onu konuşalım <laughs> bakalım.
Ay hadi hala.
Hadi.
Ya dayım olmasaydı hala? Ya yetişemeseydi? Ne olacaktı şimdi?
Ay bunaltma beni İpek. Gözünü seveyim bak.
Geçiştirme artık. Söyle, niye bu kadar mutsuzsun? Niye teslim oluyorsun o saçma sapan mahalle baskısına? 2022 yılındayız. Alo. Evde kalmak mı kaldı ya?
Senin yaşında kolay. Yani ya güzelim konu sadece evlenip koca bulmak değil ki. Yapayalnızım ben. Yalnızım. Babaannenin kucağında yapayalnızım. Yani o yüzden değil yani konu evlenmek falan da değil yani. <laughs> Nasıl söyleyeyim bak ben şöyle örnek vereyim bak. Bir minik böyle yürek çırpıntısı, bir böyle masum heyecan. Ben şu yaşıma geldim. Bunların hiçbirini görmedim.
Ah canım halam benim ya. Heyecan mı istiyorsun sen? Dur. Dur ben şimdi sana bulacağım heyecanı.
İnternetten mi?
Aynen öyle. Heyecan istiyorsan heyecan, koca istiyorsan koca. Sana arkadaşlık uygulaması indiriyorum.
O ne be?
Seç, beğen, al. Oh, o babaannemin hatta her hafta sonu başkasıyla buluşursun. Oh, yaşarsın hayatını.
<laughs> Oluyor muymuş böyle?
Oluyor tabii.
Aa, olaylara bak sen bak vallahi şu yaşa geldim. E nasıl oluyor şimdi bunlar?
Ya baksanıza ya, bir beni niye dinlemiyorsunuz siz ya? Bak kadın gelip gelip geldi tam böyle İpek'in oturduğu bu yere böyle oturdu, tamam mı? Tam buraya İpek kalk göstereyim ya dedi. Vallahi bak oturdu oraya. Sonra çok memnun olduğunu söyledi bana. Çok memnun oldum dedi. Ama çok dedi ya. Anlamıyorsunuz galiba siz ya.
Ha dur Kadir abi ya, dur bir Allah aşkına bak. Bak ben büyücü kadını dinleyeceğim sonra da esas var ya büyük burada dönüyor Kadir abi burada dönüyor. İpek ne diyeceğim? Bas filtreyi ya bas.
Çok dedi diyorum ya.
Ay hala, çok güzel oldu.
<laughs> Oldum değil mi?
Allah Allah. Ama İpek bu... Sen ama benzemiyorsun ki ona Nimet.
Dayı.
Ama evet benzemiyor, bu başka bir kadın oldu biri.
Kadir abi ya. İnternette artık herkes böyle.
Ha. Koca böyle mi bulunuyor?
Kadir abi vallahi hiçbir şey de kaçmıyor senden yemin ederim. Ama bak ne diyeceğim. Bak bu şey aramızda kalacak, hiç kimseye söylemek yok. Bak ölümü gör bak.
Ya öyle deme ya. Allah'ım melekler korusun deme. Bak kendine şey yaptın ya sen hani aslında.
Biliyorum. Zaten sen olmasan ben. Dur bak ben yemin ederim sana biraz sonra büyücüyü dinleyeceğim. Heh, sen şunu düzelt.